Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, RAINWOLL R W on aracımın iş yerine geldim. Şimdi buradan bir yetmiş iki kilometre yolumuz olacak. Ee, arkadaşımı Kurtköy'e bırakacağım. Ben biliyorsunuz karşıda çalışıyorum, Ayazağa tarafında. E, havada oldukça soğuk. E, bakalım şimdi e, giderken klimayı ara ara açarız. Bir de e, Eco modda gideriz. Arada Sport moda da alırız. Bakalım e, toplamda aracımızın menzili e, kaç kilometre düşecek? Bu soğuk hava şartlarında menzilin ne kadar gideceğini size bir göstermek istedim. E, videonun sonunda da yaptığımız toplam kilometreyi, e, ne kadar menzilimiz kaldığını hepsini size göstereceğim. E, benim aracım biliyorsunuz e, yüz yirmi kilometre baz versiyonu. Şu an aracımın ben e, deposunu komple doldurdum. Hatta onu sizin için bir göstereyim. Evet. Şurada. Evet arkadaşlar, bakın şu an tam tamına yüz yirmi kilometre menzilimiz var. E, ve buradan yola çıkacağız. Bakalım e, yetmiş yetmiş beş kilometrelik bir yolumuz olacak. Bu yolun sonunda e, kaç kilometre aracımızın e, menzili kalacak. Ama havada bayağı bir soğuk. E, şu an yaklaşık bir dokuz derece civarında bir sıcaklık var. Evet, şimdi yola çıkıyoruz. Biliyorsunuz bu elektrikli araçlarda kışın maalesef sıkıntı arkadaşlar. Kışın çünkü e, aracın pillerinin performansı çok düştüğü için menzil yarı yarıya düşüyor. O da e, bayağı bir sıkıntı. Hatta bu elektrikli araçlara yeni başlayan arkadaşlar bayağı e, aldıkları distribütöre falan şikayette bulunuyorlarmış. İşte ya aracımızın şarjı çok çabuk bitiyor, İşte e, menzilimiz yetmiyor diye. Tabii ben e, bugün şimdi sport moda gerekmedikçe pek almayacağım. Zaten yetmiş seksen kilometre süratlerle gidiyorum. Çok fazla aracı pillerini bitirmeyeceğim. Çünkü yolumuz uzun. E, birazdan da köprüye bağlanacağım. Hatta bazı arkadaşlar da soruyordu bana, abi işte e, aracını köprü geçişlerinde falan kullanıyor musun diye. Sürekli kullanıyorum. Bugün gelirken de yani haftada en az bir, bir ya da iki gün iş yerine gidip geliyorum arkadaşlar. Şu an klimayı da e, bir, birinci kademede çalıştırıyorum ama aracın gerçekten kliması, hani bu aracı almayı düşünenler için söylüyorum, çok çok iyi ısıtıyor. Mesela benim arkadaşımda Renault Zoe var. O klimasının e, ısıtıcısından hiç memnun değildi. O mesela aracına Webasto taktı. Ama bizim bu araçlarda, RAINWOLL R W on'larda gerçekten hani ısıtma olayında çok güzel. Yani hiçbir e, sıkıntı yaşatmıyor. Gayet güzel bir şekilde aracı ısıtıyor arkadaşlar.
E tabii e, mesela aracımda aracım baz versiyonu olduğu için yüz yirmi kilometrelik. Bir de hızlı şarjımız yok zaten. Hızlı şarj olmadığı için biraz şarj sürelerimiz uzun. Mesela o yüzden de bu aracı yani şehir içi ancak kullanımlarda e, kullanabiliyorsunuz. Uzak mesafe illere, yani yakın illere falan gidersiniz. Onun haricinde bir sıkıntı olmaz. Yakın bir zamanda şöyle bin kilometrelik bir menzillere çok rahat yaklaşılacaktır diye düşünüyorum ben. Pil teknolojisi falan da zaten hızlı ilerliyor. O yüzden ama tabii şu an e, bu araçları herkesin kullanması ilk etapta insanların bir gözünü korkutuyor. Acaba diyor yolda şarjım biter mi? E, nasıl olur? O yüzden de zaten ben şimdi size bu testi yapıyorum. Soğuk bir hava var. Bayağı dokuz dereceler falan şu an. Bakalım e, şu an hatta aracım doksan dokuz kilometreye düştü range'i. Ama ben kaç kilometre geldim? Evet, şu an on kilometre gelmişim arkadaşlar. Evet. on on bir kilometre yol yapmışım. E, doksan dokuz kilometre şu an range gösteriyor. Evet, bakalım toplamda yaptığımız kilometre ve e, kalan e, menzilimiz ne kadar olacak? Tabii ben gene ekonomik kullanmaya çalışacağım. Çok basmayacağım. Çünkü öbür türlü menziliniz çok kısa sürede bitebilir. O da bayağı bir riskli. Arkadaşım da yanımda zaten. Halil, nasıl arabanın sıcaklığı? Kalorifer İyi değil mi?
Çok iyi. Harika.
Birinci kademede olmasına rağmen bayağı iyi ısıtıyor. O yönden güzel. Bakalım senin eve vardığımda kaç kilometre menzilim kalacak benim eve gelene kadar. Onu da bir arkadaşlara gösteririz. Tabii araçta şu an biz iki kişiyiz arkadaşlar. E, dört kişi olsa daha bir fark eder ama e, bizim gittiğimiz rota şu an çok e, yokuşlu bir rota değil. Düz bir rota üzerinde ilerliyoruz. O yüzden de hani biraz daha e, rahat gidiyorum diyebilirim. Ama çok yokuşlu bir rota olsaydı o zaman şarjımız daha da hızlı bitebilirdi. Zaten e, videonun sonunda da size yaptığım rotayı e, ekrana vereceğim. Oradan da rotanın menzil bilgilerine, kilometre bilgilerine ulaşabileceksiniz. Biraz da rüzgar çıkmış gibi şu an zaten. İleriden bir e, noktadan bir bağlantı yapacağız. Evet, Sabiha Gökçen bağlantı yoluna gireceğiz birazdan. Şu ana kadar yirmi dört kilometre yol geldik. E, aracımızın da range'i yetmiş altı kilometre kaldı. yetmiş altı, yirmi dört daha yüz. Demek ki bir e, on on beş kilometre şu an için bir e, menzilde bir düşüş var. Ama klimamız şu an açık, e, ısıtıcımız. Hiç kapatmadık onu yol boyunca. Onu hiç kapatmadık. Evet, bu bağlantı noktasından gireceğiz şimdi arkadaşlar.
Halil de benim şirketten arkadaşım. Mesai arkadaşım sağ olsun. Bana çekimde şu an yardımcı oluyor. Teşekkür ederim Halil.
Rica ederim, ne demek.
Halil, ne diyorsun böyle bir araç için şehir içinde?
Gayet güzel. Rahat bir araba.
Aha. Bir de boyutlarından dolayı küçük olduğu için daha bir avantajı var.
Kesinlikle.
Diğer büyük araçlar gibi değil. Bakın arkadaşlar, şu an viraj alıyorum. Gayet viraj performansı falan da bayağı iyi. yetmişte viraja giriyorum şu an. Tabii çok basmıyorum. Menzilimi rahat kullanma açısından. Elektrikli araç almak ister misin ileride? Halil, ne dersin?
Düşünebilirim.
Şehir içi değil mi?
Kesinlikle.
Bence de. Ya şu an için arkadaşlar böyle bir araç şehir içinde bütün ihtiyaçlarınızı görür. Yani uzun yola da gideceksiniz. Mesela benim şahsi görüşüm şöyle L P G'li bir araç. Mesela sürekli şu şehir dışına gidiyorsanız. Ama benim gibi mesela senede bir gün, iki gün şehir dışına çıkacaksanız dört yüz kilometre menzilli mesela D C şarja sahip bir araç bence çok rahat işinizi görecektir. Buradan zaten istasyonlar ta güneye kadar her noktada çok bol. Zaten şehir içinde söylemeye bile gerek, gerek yok. E tabi bazen bunlarda problem çıkabiliyor. Gittiğiniz şarj istasyonları çalışmayabiliyor. E, arızalı olabiliyor ama tabi siz de ona göre bir planlama yapacaksınız. Mesela yanımdan şu an büyük otobüsler, tırlar geçiyor ve araçta kesinlikle öyle bir sizi bir savurma, herhangi bir sıkıntı çok şükür yok. Bakalım kaç kilometre yol geldik. Evet, yirmi yedi kilometre şu an yol geldik arkadaşlar. Şu üstte gördüğünüz average speed bizim e, süratimiz ekranda, bu average, yani şu ana kadar geldiğimiz ortalama sürat, yani altmış bir kilometre ortalama süratle şu an ilerliyoruz. Bu uygulamada G P S'ten açtım ben size. Ben aynı zamanda da bisikletle uğraştığım için e, bu kesinlikle şaşmaz yani. Bütün datayı size doğru bir şekilde şu an veriyorum. Evet, aracımızın menzili de yetmiş kilometre kaldı ama Halil buradan, buradan herhalde senin eve bir on beş yirmi kilometre falan kaldı galiba.
Aşağı yukarı.
Değil mi?
Evet.
Oradan da Halil'i bıraktıktan sonra da inşallah benim eve de bir yirmi kilometre falan var. Çok rahat tamamlarız. Araçta dört kişi de olsaydı e, gene bu yolda bu menzili alırdık. Çünkü düzlükte biliyorsunuz aracın e, gücü e, belki e, watt hesaplamayı bilen arkadaşlar var. E, watt bölü kilogram yokuşta daha çok ön plana çıkıyor. Ama düzde mesela sadece watt. Verdiğiniz watt daha önemli oluyor. Aracın gücü daha önemli oluyor. Tabii araç güç olarak da çok şükür beni üzmüyor. Bakın şu an ileride bir kamyon var. Eko moddayım. Birazdan onu sollayacağım arkadaşlar.
Sport modu alsam zaten daha hızlı gider ama bu sefer de şimdi menzilim riske girmesin. Ama şimdi bir sport moda bir alayım bakayım. Şöyle biraz daha hızlanayım aracı geçmek için. Evet, şu an seksen, seksen beş bakalım. seksen sekiz. Evet. Kamyonumuz, kamyonu çok rahat geçtik. Şimdi tekrardan bir sinyalimizi verelim. Ali daha bağlantı noktasına var değil mi?
Var.
Senin gideceğimiz.
Evet.
Nasıl korkmadan basıyoruz gaza. <laughs> Bir de yolda kalıyormuşuz. <laughs> Ama yok. Şu anki hesaplamalara göre yolda kalacak bir durumumuz yok arkadaşlar. Bakalım kaç kilometre geldik. Evet, otuz kilometre. Aracımızın da menzili altmış altı olduğuna göre yirmi kilometre kaybımız var. Zaten yüz yirmi kilometre ama yirmi kilometre yüz yirmiyi zaten tam yapmıyor. Yani düzle, düz yolda yapabilir belki. yüz on altı yüz on yedi yapabilirsiniz. Zaten kış. Ama daha soğuk havalarda tabii e, bir miktar daha düşecektir illaki. Şu an on derece civarı. O zaman da size tekrardan daha soğuk bir havada da bir menzil testi yaparım. Araçta şöyle bir handikapımız var. E, bunun lastikleri biliyorsunuz yüz kırk beş yetmiş R on iki. E, şu an e, kışlık lastik maalesef piyasada kalmamış. E, Oğuşlar Grup distribütörü biliyorsunuz arkadaşlar. O getireceğini söyledi. Bir de ben geçen e, Onlas firması var. Yerli bir firma. Onunla görüştüm. Dedim bizim böyle bir aracımız var. E, biz bu araca kışlık lastik bulamıyoruz dedim. Bu sene için yetişmesi zor ama dediler inşallah önümüzdeki seneye e, bu araçlar için e, bir kar lastiği, kış lastiği veya dört mevsim bir lastik üreteceğiz dediler. Tabii bu aracın artık bir üstü ne? Leapmotor T sıfır üç. O da çok güzel bir şehirli otomobil. E, Renault Zoe. Bu araçlar e, bir üst segmentte yer alıyor. Yani Leapmotor'u da geçen bir fuar alanında ben sizler için görüntülemiştim. Şehir içinde de onun bir üç yüz kilometre falan bir menzili olduğu söyleniyor ama tabii kendim daha onu birebir test etmedim. Ama e, imkan verilirse e, ona da bir test sürüş videosu e, çekmek isterim. Gayet güzel bir araç. Renault Zoe'de zaten bayağı bir çıkalı bayağı bir oldu. Ama e, artık e, Megane E-Tech falan varken tabii Renault Zoe biraz daha e, artık geri planda kalıyor ama kullanan arkadaşlar çok memnun. Zaten kış aylarını geçirdikten sonra e, piller daha bir e, randımanlı çalışacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu kış aylarını kazasız belasız inşallah atlatırsak <laughs> ondan sonrasına bakacağız. Evet, kırk iki kilometre yol geldik. Bakın ekranda görüyorsunuz siz de.
Şu an range'imiz de kırk dokuz kilometre. O sport modda gidiyormuşuz. Eko'yu almamışız. Şimdi Eko'yu aldım. <laughs> Biraz daha fazla o yüzden e, harcama yapmış araç. Demin sport mod almıştık ya. Arabayı sollamak için sportta kalmış.
Evet.
<laughs> Ben de diyorum ya bu benzin niye bu kadar çok düştü?
Unutmuşuz.
İlçelerden gireceğiz değil mi?
Evet, ilk sağdan.
İlk sağdan gireceğiz. Fena değil. Şu an kırk sekiz, kırk iki kaç eder? yüz bir kilometre. Demek ki bir on dokuz kilometreyi şeyden, klimadan dolayı yedik. O da normal canım bu soğukta. Ama tabii yokuş, yol yokuşlu olsaydı daha da düşecekti menzil. Bazı arkadaşlar da soruyor abi ya çok iyi cesaret var sende. Küçücük arabayla biliyorsunuz arkadaşlar Bursa'ya falan da gittik. Hatta Bursa'ya iki kere gittim ben. Bu kadar menzili düşük bir araçla bu kadar kilometre yolu nasıl yapıyorsun falan diye şaşırıyorlar. E tabii iyi planladığınız zaman, bir de aracınızın limitlerini bildiğiniz zaman çok şükür herhangi bir sorun olmuyor. Bugün de limitleri zorluyoruz yani sizin için arkadaşlar. <laughs> Yolda kalma e, pahasına. Ama yok, bugün kesinlikle Allah'ın izniyle yolda kalmayız. Şu an zaten senin ev, e, ben şirketten hesapladım. Hani sekiz kilometre senin evin oraya e, yolumuz kaldı.
Daha az.
Daha bile az, değil mi?
Evet.
Ben Kurtköy geneli diye hesaplamıştım. Oradan da herhalde benim eve bir yirmi kilometre falan kalsa gene bir herhalde yirmi kilometre falan bir menzilim kalacak diye düşünüyorum. Bakalım ne kadar olacak. Buradan girmiyoruz değil mi?
Buradan gireceğiz.
Buradan mı?
Evet.
Ha tamam. Evet arkadaşlar buradan giriyoruz. Evet. R V on gece servisi. <laughs> Evet arkadaşlar, iş arkadaşımı evine bıraktım. Şu an kırk üç kilometre menzilim kaldı. yüzde otuz altı. Evet, evime de şu an yirmi bir kilometre menzil veriyor arkadaşlar. Bakalım eve vardığımda şarjım yüzde kaç olacak? Şimdi ben buradan tekrardan bir yola çıkayım. Ee, eve vardığımda e, son durumu sizlere bildireceğim. E, şimdi acil eve gelmemi istedi. Biraz rahatsızlanmış. Malum biliyorsunuz kış ayındayız. Geçen iki günde çocuk bayağı hastaydı. Vallahi kış ayı dert ayı gerçekten. Tabii daha soğuk havalar da olacak. Bakalım artık bu soğuk havalarda nasıl bir Performans gösterecek aracımız. Ama şu an için gayet iyi. Zaten pillerin performansı düştüğü zaman otomatikman motorun performansı da düşüyor.
Nach fünfhundert Metern geradeaus.
yüzde on altı şarjım kaldı. Evet, bakın şurada görüyorsunuz umarım. Araba tabii yüzde yirminin altına düşünce artık range'i hesaplamayı, yani kalan kilometreyi hesaplamayı bırakıyor. Şu ana kadar da toplamda ne kadar geldik?
Nach dreihundert Metern links abbiegen.
Hemen bir bakalım ona arkadaşlar. Şu ana kadar yaptığımız kilometre de altmış beş kilometre.
Links abbiegen.
Eve bir yaklaşık üç kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar.
Nach vierhundert Metern nimm im Kreisverkehr die dritte Ausfahrt.
Yani yüzde on altı şarjla ne kadar giderim? Şu an herhalde zannedersem bir on beş on altı kilometre daha en az. Hatta yirmi kilometre yol yaparım arkadaşlar. Toplamda da altmış altı desek seksen altı kilometre bir yol yapmış oluyoruz.
Den Kreisverkehr verlassen. Danach geradeaus.
E gene fena değil. Bu kış şartlarında eve vardım. Toplamda altmış dokuz kilometre yol yaptım. E, ve yüzde on dört şarjım kaldı. Bakın burada siz de görüyorsunuz. Evet, toplamda da on dört kilometre şarjım kaldı. yetmişte öyle desek seksen dört kilometre. E, benim aracımın menzili yüz yirmi kilometre olduğuna göre toplamda arkadaşlar bir e, otuz altı kilometrelik bir kaybım oldu. E, ara ara sport modda geldim. Klimayı full açtım. Şimdi de şimdi kapattım eve geldiğim için. Evet, gece şartlarında dokuz derecelik bir sıcaklıkta e, size böyle bir menzil testi yapmış oldum. E, bu videomuzdan şimdilik bu kadar. Bana destek olmak için kanalıma abone olup e, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.